Herkese merhaba.
Merhabalar. Tam da videoyu çektiğimiz gün yeni bir genelge yayınlandı ve 81 ile gönderildi. Bu nedenle gelen çok çeşitli sorular hakkında yine bilgi vermek istedik sizlere.
Evet, daha önce bildiğiniz gibi seyahat kısıtlaması toplu taşıma araçlarına yönelikti. Şimdi ise hem toplu taşıma hem de hava, kara, deniz yolu yapılan özel taşıma, ticari taşımalara ilişkin belli kısıtlamalar getirildi. Bu kısıtlamalar Büyükşehir Belediyesi statüsündeki 30 il ve Zonguldak iline özgü olarak getirildi. Bu şehirlere giriş çıkış yasaklanmış durumda genel olarak. Tabii ki istisnalar var. Bu istisnalar tıbbi araçların geçişi, temel ihtiyaçların karşılanması için yapılan geçişler. Bu gibi geçişlerde gerekli irsaliye, gerekli makbuz belgeleri taşımak suretiyle ve gittiğiniz yerden 72 saat içerisinde geri dönmek suretiyle giriş çıkış serbest olacak. Bunun dışında eğer ki ticari bir transit geçişiniz varsa yurt içinde, bir yolcu taşımacılığınız varsa ve yine bir uluslararası transit geçişiniz varsa sadece dinlenme amacıyla belirlenen yerlerde durmak koşuluyla gene belgelerinizi taşımak koşuluyla geçme hakkına sahip olacaksınız. Bunun dışında yine enerji gibi, petrol gibi, bu transit, bu gibi malzemelerin girişinde çıkışında yine belgelerinizi taşımak suretiyle geçebiliyorsunuz. Bunun dışında kamuda çalışanlar veya özel şirkette çalışanlar, belli kendi işleri olanlar, ikametgahlarıyla iş yerlerinin farklı olması halinde onlar da bunu belgelemek suretiyle, ikametgah belgelerini, iş yeri belgelerini sunmak suretiyle yine giriş çıkış yapabilecekler. Bununla birlikte yine bu genelgeyle 20 yaş altının da dışarı çıkması 3 Nisan 2020'den itibaren yasaklandı sokağa çıkma yasağı kapsamında. Fakat daha sonra buna da bir ek genelge geldi. Eğer 18 ve 20 yaş aralığındaysanız ve de tarım işçisiyseniz veya kamu ve özel sektörde çalışıyorsanız, bunu ispatlayabiliyorsanız giriş çıkışınızı yapabiliyorsunuz.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.